Evet, Red Dead ile devam ediyoruz. Yeni bir bölüm. Ne diyor? Kaplumbağalar, aptallar.
I have no idea.
Bir fikrim yok.
Uh, turtles. Yeah, turtles. <laughs> Hey, you love turtles. I love them too.
Kaplumbağa kabilesi misiniz? Değil bir an anlamadım bir şey.
Um, Jamie knows the truth. But of course, you may speak with him.
Tabii ki onunla konuşabiliriz.
Exactly. If your teachings are so great, what harm can I do?
I'm... I'm not... I'm not coming with you, Arthur!
Jamie ne yapıyorsun be ya?
Just come and speak with Mary, then make up your mind.
Aptal mısın sen Jamie?
Leave me alone, Arthur! I didn't ask for your help!
Jamie salak mısın oğlum? Sana bir şey mi yapacağım sanki ben?
Sorry.
Yeah.
Hadi koçum. Bas gaza.
Christ's sakes, Jamie, just hold up a minute.
I don't have to answer to you!
Jamie. Vurdurtma kendine bak kardeş.
Stop and let's talk about this.
I was doing just fine by myself!
Yeah.
İlla kementle beni tut yakala.
Come on, you ain't stupid. You can see this is crazy.
You're the crazy one!
Come on, Jamie, your sister's worried about you.
This is none of your damn business! Oh, oh, oh. You little jackass. Sorry, mister.
Damn it, we gotta do this the hard way. What are you gonna do, Jamie? Live the rest of your life in the mountains with those people?
They're my friends!
Yeah.
If you don't leave me alone, I'll shoot you! I swear it!
What are you talking about?
Jamie.
You ain't no killer.
Sıçacağım ağzına.
Yep.
Fulle baba atı.
Restart. Hmm. Restart checkpoint diyelim bakalım.
Leave me alone, Arthur!
Chelonia.
I didn't ask for your help! Sorry.
For Christ's sakes, Jamie, just...
Dayı senin
They're just using you, telling you what you want to hear. Yeah.
her yerden de düştük amına kodum. Allah. Biz bu lavuğu vursak olmuyor mu?
Leave me alone, Arthur!
Chelonia.
I didn't ask for your help!
Gideceğimi. Kemente tutuvereceğim şimdi. Aklı gidecek.
Sorry.
They're just using you, telling you what you want to hear.
What the hell do you know about it, Arthur?
Damn it, we gotta do this the hard way.
I don't have to answer to you.
Hesap vereceksin tabi lan ablana. Oo.
It's all boy.
Severiz.
Yer, iyi içmen severiz.
Come on, Jamie, your sister's worried about you.
Tabi tabi tabi.
Böyle değişik bir meyve suyu aldım.
I'm doing just fine by myself.
Tamam. Jamie'yi kovalıyorum ben de. Sündük.
Neyli içerisi? Fesleğen tohumlu mu?
Stupid, you can see this is crazy.
Çeşit.
Karpuzlu mu ananaslı mı?
You're the crazy one.
Sen hangisini içeceksin?
Söyle.
Karpuzu içeyim ya.
Just stop.
Jamie kaplumbağa kabilesinden.
Let's talk about this.
Ablası merak etmiş.
Business.
He.
Onu almaya çalışıyoruz. Sündük kaçıyor.
You little jackass. I'm sorry, mister.
Nasıl?
Christ's sakes, Jamie, just hold up a minute.
Güzelmiş lan.
What are you gonna do, Jamie? Live the rest of your life in the mountains with those people?
Jamie için ben kementle tutabilir miyim?
They're my friends!
Kim bu ipne?
If you don't leave me alone, I'll shoot you.
Bir tane tarikata katılmış, kaplumbağa tarikatı.
I swear!
What are you talking about?
Bana bütün...
You ain't no killer.
Oo.
Kaplumbağa tarikatı ne onu satayım?
Ne bileyim anasını satayım. Aha ateş ediyor bak.
Bakayım jelibon nasılmış? Omenim açıldı bugün.
Tamam.
Vedo.
Deve.
Please, Arthur! I'm a man now. I, I, I found something.
Ee, adamın tişörte bak.
Kaplumbağa kabilesi şey tarikatından işte.
Hmm.
You're making a big mistake.
I'm not taking advice from you. You're an outlaw. You leave me alone. They're good people. I'm warning you, Arthur Morgan.
Bak.
Leave me alone.
Atın da gitti.
Please, kid. Put that gun down.
I warn you, Arthur. I'm... I'm gonna... I don't want to live anymore.
Kid, just calm down.
Leave me alone.
Ya salak mısın sen de be ya? Ne diyor?
Diyor çeksin.
Biz de böyle bir silah açıyoruz aga.
Now calm down. Let's go see your sister.
Okay.
Sündük.
Okay.
Gerizekalı.
Çıkı çıkı ver tokadı ağzının ortasına.
It's okay, kid.
Have I been a terrible fool?
Konuşma lan boş boş hadi.
I missed you, Arthur. Are you and Mary sweet on one another again?
Oh,
Kulağım kaşındı.
no. That's all a long time ago, son.
kırk beş dakika kovaladık seni kardeş.
Well, this wasn't how I thought today would turn out.
It's been a long time, Jamie Gillis.
Atla düştüm, uçtum.
Valla.
Neler neler be.
I saw you. You didn't try to kill yourself.
Olur.
You know, you taught me how to ride a horse.
Too well, apparently. Chelonia, though?
Ablası
Really? You'd
Hı.
merak etmiş.
fall for that?
They were very nice to me.
Tarikatlı bu gerizekalı da çıkmış dağın taşın tepesine.
They're decent.
Ne yapıyor?
I'm sure.
Tapınıyorlar.
Please tell me you didn't give them any money.
Kaplumbağa mı?
Hmm.
Of course I did. They rely on charitable donations.
Adamlar kaplumbağaya tapıyor.
Kaplumbağa var mıydı canlı?
Jesus, Jamie, come on.
Yo. Kaplumbağa falan yok. Dağın tepesindeler amına koyayım.
I just wanted to believe that there might be something good coming my way one day.
Kaplumbağaya tapıyorlar. Git nehir kenarında, deniz kenarında tap bari de.
Hı.
Guess that's dead in the water.
Kaplumbağa gör hiç olmazsa.
With the turtles.
Bu iyi mi?
Shut up.
Biraz yavaş gitsin de atın.
All Father kept telling me was, you won't amount to anything. You're not enough of a man.
At yoruldu ya.
I had to get away.
Bu gerizekalı Jamie yüzünden.
I couldn't take it anymore.
Evet.
Forgive me, but your father's a bully and a coward.
Mal Jamie.
Don't listen to him.
Hey, don't talk about him like that.
Kaplumbağaları kurban ederlerdi vallahi senin.
You want me to say it, Jamie?
Bak götünü keserlerdi Jamie.
Nice man.
He won't be happy I saw you.
Please send him my worst regards.
The thing is, he's right. I'm not good at anything.
Canı dolmuş de.
Come on, that ain't true.
Hmm, Snickers güzel.
Tell me something you like.
Deve.
Um, well, um,
Bunlar da güzelmiş ya.
Don't think too hard.
Aynen.
apples, I guess.
Apples?
Yeah, I love apples.
Okay. I was thinking more along the lines of carpentry or horses or something.
Moron duruyor. Aha geyik.
All right, go work in an orchard then.
Şeyi ödedim.
By that
Kefarete.
Hı.
Başlık.
token, you must really like shooting and
İyi.
Kelle parasını.
robbing people.
Artık rahatsın ha.
I only like shooting young idiots who run away from me when I'm trying to help them.
Aynen öyle. Rahat rahat takılıyoruz kardeş.
Father told me what you do.
<clears throat> Artık ödül ödül koymuyorlar bak.
I'm sure he did.
Are you still with Dutch and
Ablanın evi burası.
Neyse.
what was his name?
Hı.
Hester?
Karşısıydı galiba.
Hosea. Yep, still the same, sort of.
And Annabelle and Bessie?
I'm afraid they're dead.
Değilmiş lan.
Here we are. She must be waiting inside.
Come on, watch it. What? Do you want something from me?
Burasıymış.
Burası ne alaka?
Hı.
We going in then?
Selamünaleyküm dayı.
Good morning, sir.
Gel lan buraya. Kaçma. Vallahi vururum bu sefer seni.
Make it quick or I might run off again.
Hı? Ablası mı lan bu?
Hı.
Dayı laptop var galiba dayıda. Ha, abla.
Jamie! Jamie!
Bunu iki şaplak.
Come home, please.
Hı, seni diye.
You've...
Ee, bir sopa buna.
Father's been very sad.
Father wouldn't know sadness if it died in his bed. But I'll come home.
Ay, senin için.
My boy, my sweet boy. Come on. Oh, Arthur, thank you.
Arthur'a para mara yok mu kardeş?
Thank you.
Kuru teşekkür mü?
It's good to see you, Mary.
And you, Arthur. And you.
Çantada belki falan.
Olabilir. Çok da nazik.
Manita mı bunlar?
Bilmiyorum ki. Bence öpecek şimdi.
I've...
Ben.
You're...
He, sen.
Oh, you'll never change. I know that.
İnsan para verir, bir şey yapar.
Hmm.
Bedavaya mı koştuk onun peşinden?
Yok.
I feel like the luckiest man alive, and I feel like a fool.
Aa, bir yandan aptal gibi.
That woman confuses me and plays me for a fiddle like no one else alive. I trust I will not make a god-awful fool of myself once more, but somehow I imagine I shall.
Bir şekilde yine o aptal olacağım. Salağız oğlum zaten amına koyayım.
Come on. Give a fella a nickel. Give me a dime.
Bu ne diyor ya? Sen ne diyorsun be ya? Gazete mi satıyormuş bu?
I know about the trouble.
Hmm.
Aç telefonunu bak kardeş.
There you are. So, what are you aiming for today?
Ne diyor? Özelleştir.
Oh, wait. You're that fellow who had the fight with
Kataloğa bir göz atalım.
Hmm. Bak.
Paramız var acı silah alalım.
Tommy outside of Smithfield's?
Yep.
People are still talking about that fight.
Tabancalar.
I ain't.
Yeah, fair enough. Neither's Tommy. Anyway, how can I help you today?
Nasıl ilerliyor bu?
Çift el yok mu? E'ye bas.
Eski nişancı. Bakalım ilerlerde daha güzel şeyler var mı? Mermiler. Tabancalarda niye çok az şey var lan?
Ne bileyim.
Pompalı mı lan o? Oy.
Hmm. Çift el silah olsa güzel olur.
Yemiş bazıları. Evet. Çift el var ki.
Ha.
Bunu alıp çift el yapabiliyor musun acaba?
Onu bilmiyorum.
Bizdeki bu mu? O. Deneyeceğim lan. Ne diyor satın almak için?
Alt tuşu. Sesi basıp satın almam gerekiyor aslında. Geri de özelleştir de bakayım belki silahı <clears throat> orada yapar. Geri de çık bir daha oradan. Buradan çık. Adama gelince bak özelleştir diye bir şey var. Heh, F'ye bas bakayım.
Uh-huh. Go ahead.
Modifiye mi yapıyor silah acaba?
Zero temiz. Oh.
Unless you maintain that peace, more often you'll have to see
Bir dolar ama bu. Yüz diyor. Ha.
Evet.
me. It's up to you. You know what?
Geriye bakayım başka ne var?
Bet you you could use some rifling on this thing.
Bir de ha, metal. Geç onu.
I'd just like to give this a personal touch with some engraving.
Bir muhabbet yok mu acaba?
Cephane. Ne diyor bu?
Mermi koyduruyor da.
I'd recommend loading up on extra ammo.
He bak şeyler hasar masar artıyor.
Ha.
It doesn't hurt to stock up on ammo. You never know.
Başka bir şey yok galiba. Ne diyor? Keskin. Seri atış tüfeği.
Bet that piece could use a personal touch now that you've had it for some time.
Temizle dayı tüfeği. Bileşenler desek.
You know what?
Namlu.
Onu nasıl yapıyorum bilmiyorum.
I bet I can make this piece work a lot better for you. Bolts, triggers, parts, back here.
Ee, bak. Aa bir dakika. O zaman
Hı.
şunu koyalım bir. Bileşenler diyelim.
Beautiful condition.
Kabza.
Keep it up. How about you get some new sights for this, huh?
Şey yapmıyor. Silahın şeyini etkilemiyor.
Aynen. Namlu diyelim. İsabet oranı artıyormuş bunun.
Ha.
Essential, I reckon.
Yapalım bunu. Yiv.
Nişangah ne oluyor?
Nişangah. He, şey ekliyor. Bunu da yap.
Pleased with this.
Ya bence daha çok para biriktirince alırsın silah.
Aynen. Bu neymiş?
You want to make this really yours?
Oyunu falan yapıyor.
Give it a personal engraving.
Tamam da yeter bu kadar. Bütün parayı sana harcadık zaten. Para bitti.
Old Crawford at Carmody Dell had a wagon sold. So long.
Benim atım heh, buradaymış. Pardon dayı.
Careful, big man.
I gotta be more careful.
Hello, sir.
Değil mi?
Welcome back. Feel free to browse.
İlaç yeriydi galiba burası.
He, aynen. Doğru diyor.
Satacak bir şeyimiz var mı lan bizim?
All right.
Bak.
Anything good?
Mücevher falan. Alıyor mu bunlar mücevher falan?
Bu almıyor. Bizim ilacımız falan var mı? Boost varsa onu alalım ya.
Same price there as on the shelves.
Ne toksik uyarıcılar. on iki diyelim bakalım.
Kuvvetli iyileştirici.
Guaranteed.
Sen de alamıyor musun lan?
Yılan yağı. Kuvvetli mucizevi tonik.
Ee, burada gider bak.
Does the trick.
Tamam da yeter bu kadar. Şimdi şu mücevherleri satalım hacı.
Sen yemek yiyip mi gideceksin?
Bilmem belki. Bilmem, bakarız bakalım duruma göre.
Bye now.
Hey, we're watching you. Don't be starting nothing here again.
Bu ne? Kafanın üstünde şey işaret var.
Bilmiyorum reis ne olur. Bak bakalım.
Kelle avcısı falan mı acaba bu?
Herif diyor.
Selamünaleyküm Şerif.
Well, looky here.
Bak sen.
Maybe this is our man.
You a bounty hunter, mister?
Maybe. It depends. Well, I'm guessing you ain't here to pass the day, turn yourself in, or discuss the finer points of county law.
Ne oldu lan? Kendi kendime teslim mi olduk biz?
Ne bileyim.
And we need him alive. That's an important point. Alive.
Kelle avı aldık he.
Ha.
<coughs> Şurada meyve sebze.
Kuru kafa işaretli yer var. Orası hedefin son görüldüğü yermiş galiba.
Learn how to walk.
Çek bakalım. E bu mücevherleri falan nereye, kime satacağız şimdi?
Bilmiyorum ki reis valla.
Bu benim at yol ortası ne yarıyor?
Let's go, boy.
İşi yapıyor. Konuşamadım ha.
Tamam.
Heh, koş biraz be. Kelle avcılığına başladık reis.
Tamam. Seversin.
Deve. Her yerde çok karanlık ha.
Ben hep markete gidiyorum. Bak tereyağı falan almaya bakıyorum.
Nasip.
İlla bir şeyler unutuluyor market.
Yani illa unutuluyor be. Abicim nerelere yolladın bizi be?
Buralarda bir yerdeymiş dayı.
Derenin aşağısına girebiliyoruz mu dereye acaba?
Aha.
Bakın tek kapıldı hayvan.
Giddy up.
Hadi koçum.
At var. Nereden bilecek kimin olduğunu?
Ne bileyim ben.
Yukarıda ateş yanıyor bak.
He, lavuklar orada. Dön bakayım.
Öldüreceğim mi onları?
Ya öldüreceğiz ya da alacağız acı adamı.
Giddy up. Yep. Up. Giddy up.
O siktir.
Yeah.
E nasıl çıkacağız buradan?
E tekrar karşıya geçeceksin. Oradan ileri gideceksin biraz daha ileriden geçeceksin karşıya.
Olabilir.
Atı boğacağız şimdi.
Yep.
Biliyor mu?
Yep.
Ölüyor canım.
Yukarı doğru çık, yukarıdan geç öyle.
Şuradan ne?
Ha. <clears throat> Burası sığ galiba azıcık.
Yep. Yep. Yeah. Yep.
Hı.
Yep. Oh, what we got here?
At şeyle yakalayacak. Kaçağı, kaçağı ile yüzleş diyor.
Ne diyor?
Are you Benedict Albright? No, sir. Huh. Kinda look like him. And I was told he'd be up here.
Burada olun olacağını söyledi diyor.
No, uh, not me, sir. It's because I want to buy some medicine.
<coughs> Bizi mar izlemesinler burada. Geçelim bakalım introyu.
I'm slipping! Shit! Uh, uh, no! Wait, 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 wait! Please! Uh, oh, shit!
Az siktir.
Sorry.
Üzgünüm diyor bir daha amına koyayım.
All right!
Takip edeceğim galiba onu.
Büyük ihtimal. De bir şey de gözükmüyor.
Yeah.
Nerede ki dayı?
Şurada bak. Görüyor musun? Sıçramalarını orası.
Shit. I gotta cross.
Oo bak şurası işte lan, bak su sıçrıyor, gördün mü?
Aynen.
Kıyıdan takip edeceğim onu.
Burada kementle dayıyı alacağız.
Swim to the edge. Uh, grab onto something.
İleride ileride.
Albright, try.
Diyordum.
Look up.
Ne oldu amına koyayım?
Tarafa gitmeyecek.
E nereye gideceğiz? Denizin içine mi gireceğiz atla be?
Bilmiyorum. Sen yemeyecek misin yemek?
Yok be.
Babama söyleyeyim, yiyelim derse makarnayı yapıvereyim.
Tamam hacı.
Yeah.
V'ye bastı. V'de ne varmış?
Shit. I gotta cross. Swim to the edge. Uh, grab onto something.
Yeah. Look out, the rapids. Hold your breath.
Ne help gerizekalı.
Yeah. All right.
Yüzmem bilmiyorsun salak. Çıksana.
Come here. Come here.
You saved me. Let me go. Who made you God, friend? Who made you judge?
I'm only in it for the money.
That's even worse.
I'm sure it does seem that way.
Bayılt onu. Ee, al şimdi.
All right. Let's take you in.
Yağmala al. Yağmalamayalım biz. Polise iş yaptığımız için yağmalamak olmaz. At yükü. Yerleştir.
Okay, boy.
<coughs>
Yep.
Mal ya.
Oh. Uh, oh, uh, sir. I think I must be suffering from exposure. Oh. Oh. I seem to keep blacking out. Oh. Sir, I must warn you, my temperature is subnormal.
Sus lan.
I have medicine in my pocket.
Çakal.
Would you pass it to me, please?
Kim bilir ne yaptın ki aranıyorsun.
Oh, sir, this isn't necessary. I'm a medical man, a healer. It's all just a big mistake. Oh, I don't feel very well.
I told you to shut up.
Who made you judge?
Ne diyor?
I'm only in it for the money.
Kaldır.
Oh, I don't feel well at all. You're a bully, sir.
Al omzuna yürü. Selamun aleyküm. Biz geldik dayı.
He don't understand you more, and that's...
Oh, my Lord. I wasn't expecting you back so soon. Uh, Missus Calthorpe was, uh, was just leaving.
Sure. Where you want 'em?
Nereye bırakayım?
I'm selling the back.
Hücreye bırak.
Oh, oh, there's been some terrible mistake. I never did it. Any of it.
I thought I told you to shut up, partner.
Oh, but I told you.
But nothing. Shut up.
Oo. elli dolar aldık. Çok iyi. Atı park edeyim.
Says I've been banned from the saloon for what I done last night. I don't even remember going for refreshment yesterday. Ain't the first time.
Okay.
Evet arkadaşlar. Bugünkü Red Dead bölümümüzün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdiden <clears throat> şimdiden teşekkür ederiz. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet.